Sayın Başkan, öncelikle teşekkür ederiz bizi kırmayıp röportaj talebimizi kabul ettiğiniz için. Başkanım, ülkemizin en önemli sanayi sitelerinden birisi olan Beşevler Sanayi Sitesi hakkında genel bir bilgi rica edebilir miyiz?
Evet.
Önümüzdeki yıl kuruluşunun 50. yılına ulaşacak olan Beşevler Sanayi Sitesi'nin kuruluşundan bugüne kadar geçen süreci kısaca bize özetler misiniz?
Evet. Ben de öncelikle bu imkanı bize verdiğiniz için EKOhaber olaraktan sizlere çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bizi onurlandırdınız, yani bizi ziyaret etmekle. Sanayimiz şehir girişlerinde ve mahallelerde çarpık bir şekilde çalışan esnafımızı toplamak, bir araya getirmek, bir güç, bir sanayi sitesi kurmak için 1970 yılında teşebbüse geçildi. 76, yanılmıyorsam 76-77 yıllarında temeli atıldı. 1989'da açılışı yapıldı. Geçmiş Cumhurbaşkanlarımızdan merhum Turgut Özal Beyefendi tarafından, kendisini buradan rahmetle anıyoruz. Sanayimiz 1989 yılında açılmasına rağmen büyük bir çalışma gayreti içerisinde o yıllarda şehire uzak bir noktada olmasına rağmen kısa zamanda gelişimini ve doluluğunu sağladı. Şu anda sanayimizde hiçbir boş yer yok, dükkan ve iş yeri yok desem yeri var. Kısa zamanda gerçekten sanayimiz çok böyle önemli, değerli bir konum haline geldi ve ülke ekonomisine kuruluşundan, açılışından bu yana hızla katkı veriyor. Yaklaşık 13-14 bin çalışanıyla bugünlere, bu tarihlere kadar geldik.
Başkanım, sanayi sitenizde kaç işletme bulunuyor? Bölgenin Bursa ve bölge ekonomisine katkısı hakkında neler söylersiniz?
Evet. Şu anda sosyal donatılarıyla beraber 2218 iş yerinden oluşuyor. Yaklaşık 250 civarında da sosyal donatılarımız var. Bunlar bankalar, lokantalar, parçacılar, satış ajantaları gibi büyük bir açık hava ticaret merkezi konumunda bölgemize, şehrimize hizmet vermekte.
Başkanım, Beşevler Sanayi Sitesi ülkemizdeki ilklerden olup başarılı bir uygulama durumunda. Bu başarının altında sizce ne yatıyor?
Bu başarının altında öncelikle sanayimizin kuruluşunun iyi bir yerde, yani kurulmasının seçilmesi, birlik ve beraberliğimiz, dayanışmamız, esnafın bir arada olması, pazar olması, yani bir çarşı oluşturmasından kaynaklanıyor Semih Bey.
Başkanım, Bursa'daki bazı büyük işletmeler geçmişte Beşevler Sanayi Sitesi'nde faaliyette bulunuyorlardı. Daha sonra taşındılar. Bu manada Beşevler Sanayi Sitesi'nin büyüklerin yetişmesi özelliği ile ilgili neler söylersiniz?
Evet, sanayi sitemizde bir çıraklık, kalfalık dönemi gibi çalışmaya başlayan esnafımız daha sonra burada işte birer, ikişer, üçer, beşer personel ve işçi çalıştıraraktan büyüyüp iş yerine sığmamaya başladığı zaman, ekonomik durumunu geliştirdiği zaman bölgemizde bulunan organize konumuna girmiş NOSAP, DOSAP gibi ve çevremizde HOSAP, KAYAPA gibi, Akçalar Sanayi gibi organize sanayilerine geçerekten buralarda binlerce işçi çalıştırır konumuna geliyorlar. Ve sanayimizin yani bilinmeyen bir yönü de bu organize sanayi bölgelerinin üniversitesi konumunda olduğunu da buradan ifade edebilirim sizlere.
Anladım başkanım.
Bir maya diyebilir miyiz başkanım buna?
Evet, aynen mayası şu anda.
Bursa ekonomisinin, sanayi üretiminin mayasının.
Kesinlikle şehrimize ve bağlı bulunduğumuz Nilüfer ilçesine çok önemli katkıları olan örnek bir sanayi sitesi konumundayız yani.
Başkanım, sanayi sitesi olarak önemli bir ekonomik potansiyeli temsil ediyorsunuz. Buna göre Bursa'daki kurum ve kuruluşların yanı sıra bakanlık ve merkezi idare ile de ilişkileriniz ne durumda?
Şimdi sanayi sitemiz gerçekten Türkiye'mizin ve Bursa'mızın örnek sanayi sitelerinden biri. Aynı zamanda tabii ki bu sanayi sitesinin de ilgili ve kurum ve kuruluşlardan beklentileri var haliyle. Katkısı olduğu gibi beklentileri de var yani. Bunları böyle kısaca açıklarsak, işte sanayi sitemizin orta ölçekli olan bu sanayi sitemizin bir ara elemanı sağlamak amacıyla Çıraklık Okulu, Endüstri Meslek Lisesi burada gerçekleştirilmesi, yollar ve caddelerimizin bakımı, onarımı gibi, esnaflarımıza kredi imkanı sağlanması gibi çeşitli böyle beklentilerimiz var.
Peki bu beklentiler için belediyelerle, bakanlıklarla temaslarınız oluyor mu?
Tabii ki sürekli belediyelerle, büyükşehirle, Nilüfer Belediyesi ile temaslarımız oluyor. Aynı zamanda milletvekillerimizle çeşitli görüşmelerimiz oluyor bu konularla alakalı. Sağ olsunuz Bursa milletvekilleri tamamı sanayimize büyük ilgi ve alaka gösteriyorlar. Bizlere her zaman yanımızda oluyorlar. Her zaman esnafın yanında olduklarını bize ifade ediyorlar.
Başkanım, Beşevler Sanayi Sitesi'nde son dönemde yapılan çalışmaları bize anlatabilir misiniz?
Sanayi sitemiz öncelikli yapı kooperatifi iken en önemlisi Bursa Beşevler ismini küçükten kaldırıp yani küçük sanayiden Bursa Beşevler İşletme Kooperatifi ve Sanayi Sitesi olaraktan baştan böyle bir isim değişikliğiyle, bir ünvan değişikliğiyle başlandı. Sanayi sitemiz işletme kooperatifine dönüştü yapı kooperatifinden ve çok büyük bir gelişme sağladı. İşte ortaklarından aidat almayan, yani ilk Türkiye'de örnek sanayi sitelerinden bir tanesi Semih Bey. Bu arada kar dağıtabilen, Sembolik de olsa yani kar dağıtabilen bir konuma geldi. Bu arada tabii büyükşehirle sağ olsun sanayi sitemizin kuruluşundan bu yana eskiyen altyapımızı yenileme çalışmaları devam edildi. Şu anda %50'si yapılmış durumda çalışmalarımızın. Sanayimizin girişine yakışan mesela bir adı şu anda Gül Kavşağı diye geçen bir kavşak burada yapıldı ve hayata geçirildi. Sanayi içerisine kavşaklar yapıldı. Çeşitli sinyalizasyon, lamba çalışmaları, sanayi sitemizde can ve mal güvenliğini önleyen çalışmalar yapıldı. Etfaiyemiz uzaktı. Bu bölgenin mal ve can güvenliğini yani tehdit eden işte etfaiye binamızın buraya gelmesi, yapılması sağlandı. Yani Büyükşehir Belediye'mizin de hizmetlerini burada saymakla bitiremeyiz Semih Bey.
Başkanım, siz de yönetim olarak üye ilişkileri kapsamında neler yapıyorsunuz? Nasıl çalışmalar yapıyorsunuz?
Evet. Üye ilişkilerimiz gayet iyi. İlişkilerimizi sanayimizin gelişmesi ve kalkınması için, geliştirmek için büyük bir dayanışma içerisindeyiz. Esnaflarımızla birlik ve beraberlik içerisinde çalışmalar içerisindeyiz. Sanayimiz 3 ana meslek grubundan oluşuyor. Oto bölümü, metal bölümü, ağaç işleri olaraktan. Ve biz bu ayrı ayrı oto bölümü ve metal grubu, ağaç işleri olaraktan gayet dayanışma içerisinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Sanayimizin kalkınması ve gelişmesi için.
Peki başkanım, yönetim olarak önümüzdeki döneme ilişkin hedefleriniz nelerdir? Varsa ana başlıklı olarak bize sıralayabilir misiniz?
Evet. Tabii ki sanayimizin kalkınması ve gelişmesi için Semih Bey çok güzel yerinde bir soru sordunuz. Yönetim olaraktan çalışmalarımıza dikkatle devam ediyoruz. Üyelerimizden aldığımız destekle, gayret ve güvenle içeride bazı ufak parsellerde inşaat yaparaktan, iş yerlerini geliştirerekten, sanayimizin bakımını, onarımını çalışmalarını yaparaktan ve bunun yanında önümüzdeki dönemde büyük projelerimiz var. İki tane ana projemiz var. Eski Çıraklık Okulu'nun bulunduğu yer var. Tekfen çıkışı, Beşevler çıkışındaki kavşakta bir yaklaşık 10 dönüm yerimiz var. Biz de buralarda sanayimizi kalkındırmak ve geliştirmek, sanayimizi daha da ileriye götürebilmek için büyük projelere imza atmak istiyoruz yani.
Başkanım, açar mısınız biraz daha bu projeleri? Neler yapmak istiyorsunuz?
Bu projeler şu önümüzde gördüğümüz resim gibi, eğer kamera görebiliyorsa şu anda,
Şöyle.
evet, şu anda sanayimizin muhtelif yerlerinde böyle onlarca iş yeri Onlarca iş yeri yaparaktan, sanayimizin boş yerlerini değerlendirekten, ortak sanayimizin gelirlerini arttırıp ortaklarımıza her geçen gün kar payını yükseltmek, sanayinin bakımını, onarımını güzelleştirmek, yeşil alanlarını güzelleştirmek, yani sanayimizi bölgemizde örnek sanayi sitesi haline getirmek için çalışmalarımızı hızla sürdürüyoruz.
Başkanım, bölge kurulduğu yıllarda Bursa'nın dışında kalıyordu fiziki konum itibariyle.
Evet. Hı hı.
Ancak gün geçtikçe Bursa'daki yapılaşma bu tarafa doğru kaydı ve şu anda bölge çok kıymetli bir durumda.
Evet.
Gelecekte Beşevler Sanayi Sitesi'nin taşınması gibi bir durum söz konusu olabilir mi?
Şimdi şöyle açıklayayım Semih Bey. Sanayi sitemiz kurulduğu yıllarda yaklaşık merkezden 15-20 kilometre yanılmıyorsam dışarıda adlediliyordu. Bölgenin gelişmesine en büyük katkıyı veren sanayi sitemiz oldu. Yani bu sanayi sitesinin buraya kurulmasıyla bu bölge hızla gelişti. Evet, şu anda Nilüfer bölgesinin en önemli sanayi sitelerinden biri. Nilüfer ilçemizin, merkez ilçemizin iç kısımlarında kaldığı için böyle bir şeyler söyleniyor ama bunlar doğru değil tabii. Doğru söylentiler değil, yasal da değil. Kaldı ki sanayi sitemiz kurulduğunda çevremizde böyle imara açık değildi. Böyle bir konut, meskun mahal yoktu. Şu anda dahi sanayi sitemiz en makul, yani böyle çalışılabilecek, iş yeri açma ruhsatı alınabilecek, meşgul mahallelerde mahal bulunmayan içerisinde en iyi örnek sanayilerden bir tanesi. Şimdi burada biraz da belediyelerde atıfta bulunacağım. Bağlı bulunduğumuz mesela Nilüfer İlçe Belediyesi sanayimiz kurulurken çevresinde sağlık bantı ayrılmış durumda şu anda. Eğer bu sağlık bantı belediye tarafından gelir, yeşillendirilir, ağaçlandırılırsa, yani çevresine yürüme yolları, yürüme bantları yapılırsa, beş evler gibi, üç evler gibi çevresinde oluşan bu konutlarla arada bir sağlık bantı olacağından dolayı yani bölgemizde gayet sağlıklı bir sanayi sitesi olacak. Ses ve gürültü, hava kirliliği olmayan bir sanayi sitemiz. Onun için biz sanayi sitemizin daha henüz altyapı ve üst yapısıyla çalışmalarını tamamlayacak, hedeflerini tamamlayacak. Daha çok yolumuz var ileriye doğru. İnşallah bağlı bulunduğumuz ilçe belediyeleriyle, büyükşehir belediyemizle yolumuza devam etmeyi hedefliyoruz. Yani uzun yıllar bölgemize hizmet etmeyi tasarlıyoruz.
Başkanım, size göre sanayi siteleri bundan sonra hangi modellerle kurulmalı?
Çok önemli bir yere değindiniz Semih Bey. Şu geldiğimiz ortamda, yıllarda, son yıllarda sanayi siteleri Artık böyle kooperatifler kurarak değil, artık böyle büyük şehrin el atacağı, Sanayi Bakanlığı'nın da bu konuda buna el atıp çalışacağı, Bursa bölgemizde tarıma elverişsiz olan bir arazilerde Büyükşehir Belediye'mizin Sanayi Bakanlığı ile beraber çalışıp oraya altyapı hizmetlerini götürüp, yani yol, su, elektrik gibi bu hizmetleri götürüp, ben sanayi sitesi başkanı olaraktan yani kendi fikrimi ve düşüncelerimi açıklıyorum. 20 yıl vadeli iş yeri açacak bir esnafımıza 10 yıl, 15 yıl, 20 yıl gibi vadeli, yani kaç metrekare, kaç dönüm yer istiyor gibi bu böyle bir vadeli bir şekilde çalışılıp eğer kırsal bir bölgede bunlar altyapısı ve oraya gerekli hizmetler getirildiği zaman öyle bir inanıyorum ki kısa zamanda, yani 3 yıl gibi bir sürede, tarih de verebilirim, proje verilerekten ellerinde kısa zamanda dev bir sanayi sitesi meydana geleceğine inanıyorum. Ve tavsiyelerimiz de bu doğrultuda. Kooperatif olaraktan bu işleri yapmanın zorlukları artık gündemde. Bunu Büyükşehir ve Sanayi Bakanlığı ele alaraktan insanlarımızın, esnafımızın yani iş yeri açma ihtiyaçları, yapma ihtiyaçlarının karşılanacağını düşünüyorum.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey olur mu?
Eklemek istediğim sanayi sitemizin önce ben Ekohaber olaraktan sizlerin böyle ziyaretinizden son derece memnun kaldım. Sanayi sitemiz bu tür röportajlara, açılımlara, tanıtımlara ihtiyacı var. Ben esnaflarımız ve yönetim kurulumuz adına Eko Haber'e başta ve ülkemizi yönetenlere, tüm kurum ve kuruluşlarımıza, sanayi sitesini kuranlarımıza, geçmişlerimize, yani sebep olanlara hepsine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ederiz başkanım. Çok sağ olun.
Sağ olun.